Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram grubumun linklerini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kesinlikle Telegram gruplarıma katılmayı unutmayın. Bugün sizlere SMARTX Airdrop'undan bahsedeceğim. Bu airdrop'u arkadaşlar bir mining sistemine çevirmişler ve ücretsiz bir şekilde e, bu airdrop'u, bu tokeni e, insanlara dağıtıyorlar. Öncelikle açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıkladığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan Create a New Wallet diyoruz arkadaşlar. Burada e, bir şifre oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra Create dediğimizde arkadaşlar e, indirmeniz için sizlere bir dosya gönderecek. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar Access My Wallet kısmına tıklıyoruz. Şöyle. Buradan arkadaşlar o indirdiğimiz dosyayı şöyle seçeceğiz. Bakın benim en başta seçtim. Daha sonra şifremi yazacağım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde şifrenizi yazıyorsunuz. Daha sonra giriş yaptığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Burada send yazan kısma tıklıyoruz ve bakın from e, yazıyor ve altında arkadaşlar bir cüzdan adresi var. Bunu kopyalıyoruz hemen. Kopyaladıktan sonra sağ üst e, menü, kısım, menü kısmından arkadaşlar şöyle tıklıyoruz. Burada faucet kısmı var. Buraya tekrar tıklıyoruz. Açılan kısımda arkadaşlar buraya cüzdan adresimizi, biraz önce kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Şöyle e, siz login dediğinizde arkadaşlar hemen girmeyecek. Siz, sizlerden bir tane referans kodu isteyecek. Çünkü bu mining sistemi referans kodsuz, yani davetsiz kabul etmiyor. Ben de kendi referans kodumu açıklamalar kısmına bırakacağım. Aynı zamanda biraz sonra da göstereceğim. Siz login dediğinizde sizden e, bir referans kodu isteyecek. Onu yazdıktan sonra arkadaşlar sisteme giriş yapabileceksiniz. Şöyle ben hemen giriyorum arkadaşlar. Login dedim. Bakın burada mining sistemi arkadaşlar böyle sizlere e, bu tokenden üretiyor. Bakın şu anda benim yedi bin yedi yüz yetmiş iki tane Satoshi cinsinden tabii ki e, birikmiş arkadaşlar. Bunun üstüne tıklıyorum bir kez. Daha sonra sizlere yapmanız gereken bir şekil çıkartacak. Bakın şöyle üstünden çiziyoruz. Bazen olmayabilir arkadaşlar. Yeniden deneyebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, bakın maksimum yazıyor. yedi bin yedi yüz yetmiş iki tane şu anda ben toplayabiliyorum. Bu da arkadaşlar bakın şu altta level on yedi yazıyor. Benim levelim on yedi şu anda. Siz level birden başlayacaksınız. Burada arkadaşlar e, on sekizinci levele geçmem için altmış beş bin altmış tane e, toplamam gerekiyor. Şu anda elimde de yirmi altı bin beş yüz otuz dokuz tane var. Burada maksimum yazan kısım sizin deponuzun alanı arkadaşlar. Leveli ne kadar artırırsanız buradaki maksimum kısmında o kadar artıyor. Bakın ben on yedinci level, leveldeyim ve şu anda e, depomun e, kapasitesi yedi bin yedi yüz yetmiş iki tane.
E, burada dediğim gibi topluyorsunuz ve burada, e, yeni levellere atlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada kazandıklarımız şu şöyle şurada gözüküyor bakın. E, üç on yedi kazanmışım. Yani üç tane SMARTX tokeni on, on üç, on bir, bir, iki, beş, bir. Tabii ki e, burada arkadaşlar deponuz dolduğunda girip toplamanız gerekiyor. Ben bazı günler ilgilenebildim. Bakın on, on üç, on bir, on tane kazanmışım. E, tabii çalıştığım için arkadaşlar çok ilgilenemiyorum. Eğer siz, e, müsaitseniz bunu, e, gerçekten kazanın. E, daha sonra da anlatabileceğim bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Burada arkadaşlar kazandıklarınız, diyelim bu ay kazandınız. E, bu ayın kazançları diğer ayda, diğer ayın başında arkadaşlar sizin şuradaki biraz önce, e, şuradaki wallet balance kısmında gözükecek. Şu anda benim gözükmüyor çünkü ben de yeni kayıt oldum. E, muhtemelen, e, ödeme aldığımda da, e, videosunu çekeceğim. Şöyle bakın, invite kısmı var arkadaşlar. Sizden referans kodu istediğinde F iki R yetmiş T, bunların hepsini küçük yazıyorsunuz arkadaşlar. F iki R yetmiş T yazıyorsunuz ve giriş yapabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmına bırakacağım bunu. Ee, daha sonra anlatmam gereken şurada arkadaşlar Telegram gruplarına da katılabilirsiniz. Sol alt kısımdan. Ee, bu, burada kurallar kısmı da var. İsterseniz okuyabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.